Merhaba arkadaşlar. Akvaryumumuza beta koyacağız diyorduk ama maalesef istediğimiz gibi bir beta bulamadık. Onun yerine eşimin ısrarıyla transgenetik tetra bulduk. Renkleri görünce eşim dayanamadı. Eşimizi de kırmak olmazdı. Yani bu tetra türü bu küçük akvaryum için ne kadar uygundur açıkçası bilmiyorum. Sonuçta içerisinde filtre de yok. Çok da sağlıklı olacağını bu yüzden düşünmüyorum. En kısa zamanda daha büyük bir akvaryuma, filtreli bir akvaryum kurmamız gerekecek diye düşünüyorum. Ama şimdilik bunları bu akvaryuma alacağız. Ufak bir su aşılama yapacağım. Normalde içerisinde herhangi bir bakteri oturmadığı için zaten. Gerçi ben buna dün akşam bakteri kültürü de ekledim. Bitkilerimizin gelişimi için bu şekilde bir tane sıvı gübremiz vardı. Dün akşam ben suyu ekleyince ondan da 4 damla 5 damla kadar ekledim. Şimdi suyumuzun aşılama kısmına geçelim. Şöyle görüntüyü sabitleyeyim. Yapmamız gereken işlem bir tane musluk ve su hortumu gerekiyor. Hortumun bu ucunu akvaryumun içine koyup bu ucunu hafif bir vakumlama sayesinde suyun akışını sağlayacağız. Şimdi şöyle göstereyim size de. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi buradan musluktan akış hızını ayarlayabiliyorsunuz. İçindeki temiz su olduğu için çok etkileneceklerini düşünmüyorum ama yine de yavaş bir hızla suyunu aşılamak istiyorum. Suyu yarı oranında kıstım. Bir 5 dakika kadar bu şekilde aşılamam devam edecek. Balıkların eğer kendi akvaryum suyunda herhangi bir hastalık barındırıyorsa hem bunu da engellemiş olacağız bu şekilde. Bu suyu akvaryumumuza <clears throat> affedersiniz, akvaryumumuza bu suyu kesinlikle hiç bulaştırmayacağız. Ben buna şimdi bir de metilen mavisi ekleyeceğim. Bu metilen mavisinin özelliği de suyun içerisindeki bakterileri öldürüyor. Hani bunun o yüzden hiç ana akvaryumunuza kesinlikle dökmeyin. Sadece karantinaya alacağınız kabın içerisine, alıştırma kabınızın içerisine damlatın.
Faydalı bakterileri de öldürüyor çünkü akvaryumumuzdaki faydalı bakterilerin ölmesini istemiyoruz. O yüzden sadece varsa bunun içerisine dökeceğim ve sadece zararlı olan bakteriler ölecek. Bunun içerisindeki suyu da kesinlikle ana akvaryuma bulaştırmayacağız. Dediğim gibi sadece zararlı bakterilerin ölmesini sağlayacağız. Hemen şöyle durdurayım, damlatayım. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4 damla yeterli. Zaten içinde 5 dakika kalacak. Buradan suyumuz geldikçe o su bunu dağıtıp renginin açılmasını sağlayacak. Çok fazlasına da gerek yok, ihtiyacınız yok. Ana tanka kesinlikle bulaştırmayın. Su aşılama işlemi bu şekilde devam edecek. Burada videoyu duraklatacağım. Tamamlandığı zaman hatta tamamlayıp ben balıkları direkt akvaryuma alıp ondan sonra videoma devam edeyim. Evet arkadaşlar, balıklarımızı şu an akvaryumumuza ekledik. Birazcık stres yaptıkları için şu an renklerini tam olarak gösteremiyorlar. Yani şu ortadaki mor rengini yine hemen hemen gösteriyor ama şu mesela daha güzel bir kırmızıydı. Yeşil de aynı şekilde. Rengi birazcık açıldı şu anda. Hatta yeşilin içi gözüküyor neredeyse. Şeffaflaşmış. Akvaryuma birazcık su eklemesi yapmamız gerekiyor. Yani birkaç saat sonra zaten balıklar da rengini tekrar geri alacaktır. Kendilerine gelecektir akvaryuma alıştıkça. Evet arkadaşlar, su ekleme işlemimizi de tamamladık. Balıklar da rengini daha iyi göstermeye başladı. Oldukça sağlıklı görünüyorlar şimdilik. Yine ara ara gelişim videolarını size atıp son durum hakkında bilgilendirme yapacağım. İnşallah güzel bir şekilde gelişimini tamamlayacağız diye ümit ediyorum. Sağlıcakla kalın, sağlıklı hobiler diliyorum.